Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Sefa, bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlarım, bugün yeni yapmış olduğumuz silo yemliklerimizi muhabbet kuşlarımızın kafeslerine takacağız, asacağız ve bunu size göstereceğiz. Öncesi sonrası. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Bu videonun kendi içinde bir önce ve sonrası diye olay olacak. Yani şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın bu işte kuş burada oynuyor. Bu tarafa geliyor. Sonra buraya geliyor, üstüne maalesef dışkı bırakabiliyor. Bu sebeple artık silo yemlikte bir sistem yaptım. Tamamen Seba kafesi uyumludur. Yani şuradaki profil demirle karşıdaki profil demirin üstüne kanca ile asmış olacağız arkadaşlar. Daha öncesinde bir video çekmiştim. Göstermiştim sizlere nasıl yaptığımızı. Onu açıklamaya da bırakabilirim. Unutmazsam eğer tabi. Şimdi tek tek kafeslerimize yerleştireceğiz ve yerleştirdikten sonra kuşlarımızın şöyle durumuna bakacağız. Tabi bu yerleştirmeyi yaparken de ben şöyle güzelce bir tava temizliği yapacağım. Yani bir işi yapıyorsak tam yapalım mantığıyla hem tavalarını temizleyeceğim hem de arkadaşlar güzelce yerleştireceğim. İçine daldarı koyacağız. İçine mesela şu güveçleri koyacağız. Kaya tuzunu koyacağız. Çok güzel olacak. Yani şurada örnek var. Hemen gösterelim. Bu bizim zaten prototipimiz olmuştu. Buradan tekrar yayında ve yapımda emeği geçen diyorlar ya, Baki Güneş kardeşime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hani fikir ondan. Şu şekilde yapalım, bu şekilde yapalım diye. Uygulaması da bizden dedik. Allah izin verirse arkadaşlar şimdi kafeslerimize tek tek asalım, yapalım. Sonra videomuza devam edelim. Temizliğimizi bitirdik ve silo yemliklerimizi güzelce kafeslerimize yerleştirdik. Sadece kaya tuzumuz ve güveçlerimiz kaldı. Onları da inşallah yerleştireceğiz. Hani bir ara video yapalım dedik. Tamamen bittiğinde de göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki olay nedir? Hemen şöyle gösterelim. Silo yemliğimiz burada. İçinde 800 grama yakın kapasitesi var. Böyle 10 gün 15 gün istediğimiz yere gidebiliriz. Bu nipel suluğu kullandığımızda yavru yok ise 10 gün gözünüz kapalı istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Ama yavru var ise bunun gideceği maksimum 4 gündür arkadaşlar ya da 5 gündür, öyle diyelim. O yüzden mümkün mertebe arkadaşlar yavrulu dönemlerde daha dikkatli kullanabiliriz bu diper suluğu. Şimdi tekrar dönecek olursak silo yemliklerimize. Burada asıl amaç tavamız arkadaşlar daldarı koyduğumuzda yere, tavaya dökülmemesi. Burada döküntüleri de kuşumuz daha sonrasında önce keyif yapacak biliyorsunuz. Kuşlar daldarı yerken keyif alırlar. Doğal elektrolit olur kuşlarımıza. Bu sebeple burada önce döke döke yiyecek, sonra da burada döküntüleri yiyecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki el emeği göz nuru bu yaptığımız olaylar. Alt tarafta da şöyle gösterelim. Burada da yavrular olur da ben yokken atlarsa yuvadan en azından bir dayak yeme durumunda saklanabilirler diye bu şekilde bir sistem yaptık. Ve gayet de güzel oldu. Hemen hemen bütün kuşlarımız da ilk tecrübesini edip korkmadan yediler. Burada kabuklar olacak, ne olacak ya da kuş dökecek mi? Evet, dökebilir arkadaşlar. Fakat bu sene kullandığımız yemi şöyle yakından göstereyim size. Bu sene öyle kuşlarımızın dökeceği yem yok arkadaşlar. Sadece aktarı ve aspur kullanıyorum. O yüzden kuşlarımız bu yemi dökerse eğer şayet aspuru seçene sadece aspur vereceğiz. Aktarı seçene de sadece aktarıyı vererek bu şekilde dökülmenin de önüne geçmiş olacağız. Ayrıca kabuklar da burada kuş uçtukça tavaya dökecek ve ben zaten temizliği seven bir insanım. Yani ben uf bugün temizlik yapacağız, kuşların altı pislendi demiyorum. Kuşların altını pisletmiyorum. Yani bu benim en önemli hassas olan noktamdır. Kuşun altını pisletmiyorum. Haftada bir kez mutlaka temizliyorum. Eğer farklı bir işim var ise önce temizliğimi yapıyorum. Sonra farklı işimi yapıyorum arkadaşlar. Bunun önüne geçemez kimse. Eşim de çok iyi biliyor. Yani varsa benim önemli bir işim, alışverişe gidilecektir. Hayır arkadaş, önce kuşların temizliğini yaparız. Daha sonra alışverişe gidilecekse gidilir. Şöyle Altar, Yüce Altar burada mamasını, yemini yiyor arkadaşlar. Belki şu yemlikleri de iptal edip, yani mamalıkları değil, kaşıkla sadece şuraya dökeriz, burada yiyebilirler. Belki o da bir ihtimal. Ya da bunu direkt buraya da koyabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Ben çünkü her şeyini buna göre ölçtüm, tarttım, koydum. Bakın burada da durabilir. Evet, bakalım. Nasip kısmet diyelim. Şimdilik orada dursun. Dostlar şimdi kaya tuzlarımızı yerleştireceğiz.
Güveçlerimizin içine bir karışım yapacağım. O da şimdi size sürpriz olacak. Yani videonun içinde böyle bazı sürprizlerimiz olacak. Bu güveçlerimizin içine bir karışım yapıp kuşlarımızın önüne servis edeceğiz. Daldarlarımızı vereceğiz ve kuşlarımızı artık bir haftalık yeme içme durumuna bırakacağız. Hemen güveçlerimizi kuşlarımızın önüne koyalım. Dostlarım, karışımı da sizlerle birlikte yapmak istedim. Hemen şöyle gösterelim. Tabi burası bizim buraya gelen dostlarımızla oturma yerimiz. Ben de şurada bazen böyle alıyorum kahvemi, şöyle kuşlarımı izliyorum. Nasıl açı? Mükemmel açı arkadaşlar. Her neyse, şimdi şu taburelerimizi alalım. Bu karışımı yapacağız. Yani az önce demiştim ki daldarı koyacağız ama daldarıya şu anda gerek yok. Çünkü bu karışımımızın içinde daldarının zaten döküntüsü var. Bunun da bu arada kilogramı arkadaşlar 65 lira, almak isteyenlere yardımcı oluruz. Bu da Finch yemi diye geçiyor arkadaşlar. Versele Lega'nın. Bunu da satıyoruz. Yavruları için özellikle yem kırmada çok yardımcı oluyor. Ve Japon darısı kuşlarımızın en fazla protein aldığı tohum arkadaşlar ve yulaf. Ne yapıyoruz? Şöyle güzel bir kovamız var. Hemen şu şekilde bunu döktük. Arkasına Japon'u döktük. Arkasına yulafı döktük. Arkasına da daldarı döküntümüzü döktük. Evet. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Bunun kapağını kapatıp karıştırmak daha iyi tabii ki. Hemen karıştırayım ben. Dostlarım, karışımımızı yaptık. Hemen şöyle birazcık alalım ve gösterelim. Bu sağlık tohumundan farklı bir tohumdur. Yani bu hayvanlarımıza üreme döneminde fayda sağlayacaktır. Çünkü protein oranı yüksektir ve hayvanlarımızı mevsim geçişinde dinç tutacaktır. Ayrıca sağlık tohumu katabilir misiniz? Katabilirsiniz ama bence sağlık tohumunu farklı bir zamanda verebilirsiniz arkadaşlar. Benim sizlere tavsiyem bu olacaktır. Şimdi güzelce kuşlarımıza servis edelim. Onlara yedirelim. İnşallah ilgi de duyacaklardır. Şöyle bir örnekleme göstereceğim. Şu kadar vermemiz yeterli arkadaşlar. Çok fazla vermeye gerek yok. Videonun son bölümünde artık işimizi bitirdik. Tabi burada iş bitmez aslında da. Silo yemlikle alakalı işimiz bitti. Önlerine güveçte tohumlarımızı koyduk ve mamalıklarımızı topladık arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte mamalıklarımızı artık burada, bunlar işi bittiği zaman, mama verdiğimiz zaman da şuraya direkt kaşıkla dökeceğiz. Kuşumuz da burada deşe deşe yiyecek. Güzel olacak.
Belki de direkt mamalığı bunun için, yani bunu alır direkt mamalığı buraya koyarız. İnşallah bu şekilde bir planlama yapıyorum. Yani kafam sürekli gidip geliyor bazı <laughs> konularda. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye, ama sonuç olarak iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili bir size dipnot vereceğim. Bu ürünün biz satışını yapıyoruz ama aynısı değil. Yani bu şekilde değil. Buna benzeyen ürünün satışını yapıyoruz. Çünkü bu özellikle kendime yaptırdığım için, ki kendim yaptım. 4 milim kompozitten yaptık. Normalde 3 milim kompozitten yapılıyor. Ben bunu sürekli kullanacağım için 4 milimden yaptım. Hani ömür boyu kullanacağız inşallah. Allah nasip ederse arkadaşlar. Bunun dışında dostlar sizlerden ricam, emeğimizi görüyorsunuz. Sizlere de hevesle zaten sunuyoruz. Video çekmeye çalışıyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bir de arkadaşlar videomuzu lütfen beğenelim. Instagram hesabımızı takip edelim. Evde.muhabbetkusu Samsun'un S'siyle. Bir de arkadaşlar kuş alım satımıyla alakalı ayrıca bir Instagram hesabı açtım. Yani ürün satışını yaptığımız evde.muhabbetkusu hesabında gidip de kuş paylaştığımızda bazı problemler yaşayabiliyoruz kapanmayla alakalı. Çünkü malum sosyal medya hesaplarında hayvan satışları yasak arkadaşlar. Ama Sefa Erdoğan Budgerigars hesabımız onaylı. Onaylı olduğu için orada hayvan satışı yaptığımızda, yani şikayet de edilsek bize herhangi bir şey yapamazlar. Çünkü oranın amacı o şekilde açıldı. Bilginiz olsun. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şunu da söyleyeceğim. Takip edenler takip etsinler. Onu da söylüyorum oradan. Çekiliş yapacağım. Çekiliş yapmamaya karar vermiştim ama bir çekiliş yapacağım. Bilginiz olsun ve canlı yayında olacak bu. Ayrıca şu anda yine Instagram'da Japones takım çekilişimiz var. Onu da belirtmiş olalım. 8 Ekim Cumartesi günü sonucu açıklanacak. Bilginiz olsun. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.